Benim adım Ulaş. Psikoloğum, psikolojide yardımcı doçentim. FlowQ'nun yani akış katsayısı, akış zekası şirketinin kurucusuyum aynı zamanda. Yıllardır akışla ilgili hem danışmanlık hem projeler hem de araştırmalar dizayn edip sunmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Aslında çok bariz bilimsel bir tanımı olmakla birlikte akış bizim özümüzdür diyebilirim. Yani bunu yakaladığımızda hayatı anlamlı ve yaşanabilir kılmaya çalışırız. Hepimiz de hayatı anlamlı ve yaşanabilir kılmaya çalışırken kendi akışımızı, yani kendi varoluş sebebimizi arıyoruz gibi geliyor bana. Akışa girmek de aslında varoluş sebebini bulup öyle ilerlemek anlamına geliyor. Valla ben TEGEP'e neredeyse 9 yıldır katılıyorum. Hepsi birbirinden güzel oldu. Ama bugün bu kompakt ortam, insanların tavırları, insanların burada hem bilgiye aç hem de akışa bu kadar girmeye meyilli olmaları çok cezbedici, çok güzel.